Şimdi siyasette açıklamalar böyleydi ama gelelim cebimizi ilgilendiren gelişmelere. Ekonomide neler yaşanacak ve en önemlisi tabii ki artık yılın son ayındayız malum. Asgari ücret en önemli konulardan bir tanesi. Milyonlarca çalışan ve ailesinin gözü 7 Aralık çarşamba günü yapılacak Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun toplantısında olacak. Şimdi peki tarafların beklentileri var haliyle ama bu beklentiler ne? İşçi tarafından ilk rakamlar telaffuz edilmeye başlandı aslında. Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay 7.785 lira olan açlık sınırının kırmızı çizgileri olduğunu açıkladı. DİSK ise 13.000 lirayı işaret etti. Açıklamaları şimdi detaylı bir şekilde izleyelim.
Yani 7785 liranın altını kabul etmezsiniz.
Yani biz onun altında bir rakamı, yani onun altında bir rakamı yani kabul etme şansımız sıfır. O işin içinde olmayız. Kırmızı çizgi bu.
Asgari ücret için rakamlar telaffuz edilmeye başlandı. Ergün Atalay, Türk İş verilerine göre 4 kişilik bir ailenin açlık sınırı 7785 liranın kırmızı çizgileri olduğunu açıkladı. DİSK yoksulluk sınırını işaret etti.
Yoksulluk sınırı 26 bin liraya dayandı.
Milyonlarca çalışanın gözü 7 Aralık Çarşamba günü yapılacak Asgari Ücret Komisyonu'nun ilk toplantısında. Toplantı öncesi tarafların talepleri de yavaş yavaş belli olmaya başladı. Komisyon masasında işçi tarafını temsil eden Türk İş'in Genel Başkanı Ergün Atalay katıldığı televizyon yayınında ilk kez rakam telaffuz etti.
7'sinde 14'ünde bir görelim, bir çağırsınlar, söylesinler, ona göre nasıl hareket edeceksek hareket ederiz. Bu rakam kırmızı çizgi, bu rakamın altında bir konuyla ilgili masada olmayız.
Hak İş Başkanı Mahmut Arslan ise asgari ücretin genel ücret noktasına geldiğini söyledi. Asgari ücret gerçekten asgari ücret olmalı dedi. DİSK Başkanı Arzu Çerkezoğlu da araştırmalarına göre 4 kişilik bir ailenin yoksulluk sınırının 26 bin liraya geldiğine dikkat çekti.
Yoksulluk sınırı 26 bin liraya dayandı. Ve biz diyoruz ki her dönem en azından bir evde iki kişi çalıştığı zaman o eve bir yoksulluk sınırı kadar gelir girebilmeli. Pazartesi günü biliyorsunuz enflasyon rakamı açıklanacak. Net rakam önerimizi de paylaşacağız.
İşveren tarafındansa elimizi taşın altına koyacağız açıklaması geldi. TİSK Genel Başkanı Özgür Burak Akkol dengeli bir asgari ücret vurgusu yaptı.
İşverenlerimizin razı olduğu, işçi tarafının memnun olduğu, aynı zamanda da işletmelerimizi koruyan dengeli, istikrarlı bir rakam için biz de elimizi taşın altına koyacağız.